Dörtlü biber dikim makinesi tanıtım videosu. Çizgi gelince at. Çizgilerin arası otuz beş santim şu an. Çizgi çizme aparatı. Şunu. İki karık arası otuz santim. Arada bir metre boşluk. Tekrar karık araları bu şekilde. Arkadan su, öndense can suyunu veriyor köküne doğru. Şöyle kökünü de gösterelim. Bayağı gitmiş yani. Bakın. Şu şekilde de toprağı sıkıştırıyor. Buradan suyunu veriyor. Domates. Fidanı herhangi bir ezme, kesme gibi olay olmaz. Bakın elimi koyuyorum. Esnek bir malzeme. Polyester. Atmayan şeyini yanına. Az daha kökünü dışarı. Sıra araları işte bu şekilde ayarlanabiliyor çizgilerde.
dört yüz litrelik bir deposu var. Depoya takviye yapabiliyorsunuz. Şu şekilde dikimi sağlıyor. Arada bir metre boşluk olduğu için bu. Sıra aralarını, kare aralarını siz nasıl isterseniz ona göre tanıtım şey. Diğer fotoğrafları da var. Fotoğrafları inceleyebilirsiniz. Patlıcan. Kökü dışarıda kalacak şekilde şu şekilde atıyorsunuz. Patlıcan var. Patlıcan. Fransa'ya atın. Az önceki ekilen patlıcanlar. Sıra araları <clears throat> buradaki çizgiler geldiğinde buradan fidan attığınızda hepsini standart yapar. Sıra aralarını kaç istiyorsanız ona göre çizgiler atılır. Can suyu ve arka suyu vermek olmak üzere iki tane var. İsteyenler, damlama hortumu çekmek isteyenler de buraya damlama hortumlarını takılıyor. Hepsine ayrı ayrı aparatlar takılabilir. Hortumu buraya takıyorsunuz. Buradan hortum bırakmasını istiyorsanız buraya. Tam orta noktadan istiyorsanız o halkadan, sol taraftan istiyorsanız sol taraftan ilk ucunu geçirirsiniz, ona göre ayarlamasını yapar. Nihat durdur bir traktörü. Kaldır. Kaldır. İstop et.
Traktörün çapası bu. Yani karıklarına bu açı veriyor. Aradaki mesafe ne kadar olursa ona göre kökünü o kadar indiriyor. Şuradan ayarlanabiliyor. Bu civatayı gevşettiğinizde çapa aşağı iner çıkar. Karık aralarını şu bileziklerden ayarlayabiliyorsunuz. Vidaları gevşetirsiniz. Ana şasöründe sağa sola kaydırırsanız karık araları bu şekilde ayarlanır. Bu çapa bir arkadaki gelecek olan e, şeyin karık şeyini önüne açıveriyor. Denge tekeri çizgi çizme aparatı ve sağ ve solda bulunur. Depoyu ister yukarı ister aşağı yapmak istiyorsanız şurada kademeleri var. Maksimum iki karık arası otuz santime kadar iniyor. Biri önde biri arkada olmak üzere bu şekilde. Karık aralarını yetmiş istiyorsanız hepsi ön sırada olabiliyor. Yani bir arkada uzatmaya gerek yok. Hepsi bu şekilde olur. Al. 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 Şimdi pransacılar falan çok veriyoruz biz. Az önce ekilen pransa. Getir. Şu şekilde kökünü gösterecek olursak ne kadar aşağı gönderdiğini de görebilirsiniz. Bakın. Şu bu kadar kök aşağı gitmesi de onun için ideal. Diğerlerine bakın. Burada gel domates var bak. Domatesin kökü ne kadar aşağı inmiş. Görelim. Göster. Aşağı yukarı bu kadar. Bu kadar kök aşağı gittiğimde zaten ideal bir şekilde tutar. Şu şekilde göster. Elle çıkartmaya çalışırsak da çıkmıyor. Çünkü tekerler buradan buna basıyor. Baskı uyguladığı için çıkmaz yani kolayla. Gel bakın. Bu çizgi çizme aparatı bir sonraki sırayı belirler. Yani hep standart çıkmasını istiyorsanız atıyorum bu sırayı bitirdiniz. Bir sonraki tekrar başlayacağınız sırayı ona göre bunun sıra aralarını ayarlarsınız. İçeri dışarı gider bu. Şu tekerler dediğim gibi makinenin dengesini sağlıyor. Şurada tekerlerin rolmen sistemleri vardır. Rolmen yataklarına bir gres basarsınız. Şurada fidan koyma yerleri. Bunlar depolu ve deposuz olmak üzere ayarlanabiliyor. İster can suyu vermeli, ister can susuz vermeli ayarlayabiliriz. Damlama hortum çekme sistemini istiyorsanız şu aparatları sonradan siz istediğiniz gibi ayarlıyoruz. İsterseniz hepsine yaparız, isterseniz. Ee, şimdi mesela biberciler otuz santim yapıyor ya bu araları. Bir tanesini aradan damlama hortumu çekmesi için şuradan damlama hortumunun ucunu bırakıyorsunuz. Bıraktıktan sonra zaten ortadan damlama hortumunu çekiveriyor.
Burada vanası var. Bu dörtlü. Genelde Çanakkale tarafına yapıyoruz biz bunları. Bunların altılısını da yapabiliyoruz. Ana şaseyi uzatırız. Uzattıktan sonra altılı da oluyor. Vanayı bu şekilde açarız. Şuradan can suyunu arka sulama sistemi olmak üzere sulama sistemi var. Şuradan pimden ayaklar sökülebiliyor. Aynı pulluk takar gibi. Bu pimleri çöktüğünüzde makine parçalanabiliyor. Yani buradan bunları çıkartırsanız işiniz bittiğinde uygun bir yere koyabilirsiniz. Dediğim gibi bir daha göstereyim. Bir tane fidan getir. Fidan kalmadı mı? Domates getir. Patlıcan getir. Gel gösterelim. Şu şekilde makinenin çalışma sistemi. Şuradan bıraktığınızda bu teker bunu döndürüyor. Fidana herhangi bir zarar vermiyor. Esnek bir malzeme olduğu için bakın. Şu şekilde göster. Geliyor geliyor. Şimdi alta çevir kamerayı. Alt taraftan göster. Geliyor geliyor. Polyester orada açılıyor. Tam dik bir şekilde bırakıyor. Şuradan da karığını açıveriyor zaten. Makine sistemi basit bir şey. Tamam, gidiyor.